Sevgi şifadır, sevgi güçtür, sevgi değişimin mührüdür. Yalnızlığın en kötüsü seni anlamayanların arasında kalmaktır. Yaşarken bedeni dönmemişse Mevla'ya, iyi bilirdik desek kaç yazarlar meftaya. Acele şeytan hilesidir. Sabır ve tedbir Allah lütfu. Mutsuzum diye bahane arama. Rabbin o kadar güzellikler vermiş ki uyan da kalp gözünü arala. Doğru insan belli olur sohbetinden sözünden. Doğruluk ayna gibi görünür cemalinden yüzünden. Özü doğru olanın sözü de doğru olur. Zira kişinin içindeki neyse dışına da o vurur. İnsan gülüşüyle terbiyesini, güldüğü şeyle seviyesini gösterir. Unutma, nankörler düne değil güne bakarlar ve onlar her kimde menfaatleri varsa onun yüreğine doğru akarlar. Aşka uçarsan kanatların yanar. Aşka varınca kanadı kim arar? Aşka uçmazsan kanat neye yarar? Aldırma, kalbi kirli olanın dili hep kötü söyler. Güzellik baktığın şeyde değil, bakışında olmalı. Güzel olan yüz gözünün gördüğü değil, gönül gözüyle gördüğündür.